Spor haberleri foto galeri. Sen ne yaptın Sörloth? Ne olduysa on dakikada oldu, otuz dört yıllık rekor kırıldı. Atletico Madrid, LaLiga'da konuk ettiği Real Oviedo'yu Alexander Sörloth'un attığı gollerle iki ila sıfır mağlup etti. Sörloth, on dakika içinde attığı iki golle otuz dört yıllık rekorun kırılmasında başrol oynadı. Detaylar haberimizde. Atletico Madrid, La Liga'nın on dördüncü hafta maçında Real Oviedo'yu ağırladı. Atleti müsabakayı Alexander Sörloth'un attığı gollerle iki sıfır kazandı ve Barcelona maçı öncesi galibiyet serisini altı maça çıkardı. S Ö R L O T H attı, A T L E T I C O M A D R I D otuz dört yıllık rekoru tarihe gömdü. Alexander Sörloth on altı ve yirmi altı dakikalarda attığı gollerle takımına galibiyeti getirirken Atletico Madrid, Real Madrid'in otuz dört yıllık rekorunu kırmış oldu. İspanyol basınındaki haberlere göre Atletico Madrid, La Liga'da sezonun ilk on dört maçının tamamında öne geçen taraf, ilk golü atan, oldu ve Real Madrid'in bin dokuz yüz doksan bir ila doksan iki sezonundan beri elinde tuttuğu rekoru kırdı. Sıradaki rakip Barcelona, Real Oviedo galibiyetiyle puanını otuz bire çıkaran Atletico Madrid, maç fazlasıyla üç sıraya çıktı. Atleti Lig'de gelecek hafta Barcelona deplasmanına çıkacak.